Ha.
Şimdi bizde köşeler denen bir şey var böyle. Alır şarkıyı alır götürür, getir köşeye oturtur. Bu oturturanlardan.
Ha.
Doğru mu usta?
Ha.
Coşkun Bey?
Bütün kuralları alt üst etmiş ya. Hangi ton bu? Nedir? Re mi? La mı?
Re, re.
R, R, R.
Re mi? Ana, Re'nin de oktavı ama yani.
Ama
Normal.
Bir de oktav var.
Oktav re yani.
İbrahim Bey'le biz aynı tonda okuyoruz.
Yok ben R okurum ama böyle şeylere çıkamam ben yani. Benimki kadın sesi zaten.
Evet.
Öyle diyeyim yani.
Ya.
Hı.
Yani
Bayan sesi çok dik olur çünkü.
Dünyada birçok sanatçıya örnek
akıllara
Ya mesela hangi kadın gelirse gelsin okurum ben ondan beraber.
olduğu için beyefendi.
Ha. Ha. Ama tabii İbrahim Bey bir önceki programın montajını yapıyordu. Polat Yağcı'nın ofisinde. Orada biraz sohbet ettik. Ben de ısrarla ona diyorum ki bu artık 20 yaşında gibi şarkı söylemeyi bırakın. Yani onlar 20 yaşındaydı. Şimdi artık olgunlaşmış bir müzisyen olarak sen de yapmıyorsun.
Tabii tabii.
Senin de şimdi söylemen lazım ona. Yani sen de 20 yaşında yaptığın şeyleri olgunlaştıkça yapmayacaksın. Yani böyle müzik yarışmasında kendini beğendirmeye çalışıyormuş gibi avaz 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 söylemeyeceksin herhalde, değil mi?
Tabii ki canım.
Ya biraz daha evet başka bir şeye geçeceksin.
Biz tonları yumuşatarak bir yarım ton aşağıya çek.
Yani İbrahim Bey'e, ben İbrahim Bey'e diyorum ki ya sizin sesiniz sadece name yaptığınız zaman güzel değil ki.
Tabii.
Düz şarkı söylediğiniz zaman da güzel.
Doğru. Tabii ki. Öyle yapıyoruz artık.
Ha, böyle çok yaklaştım diye
Ama şimdi öyle bir
Eskisi gibi zaten
korkmuyorsun değil mi benden?
sesin varsa da
bağırmak
Biraz uzak
Okan,
yok.
durayım. Ha?
böyle bir sesin varsa da name yapmak istersin yani.
Evet ama yani artık buna gerek yok. Şimdi İbrahim Bey bütün şarkıları tekrar baştan ele alabilir yani olgunlaşmış olarak. Yani başka türlü söyleyebilir.
Çok o gün çok güzel konuştun.
Yani
Vallahi duygulandım ben. Diyor ki yani artık 20 yaşında söyleyeceğim gibi söyleme. Öyle söylersin ama gerek yok. Zaten zamanında söyledin diyor.
ya bunun hastalıkla filan alakası yok.
yani
Yani yaşlanan evet ama zaten sesi zaten evet zaten alıyorsun değil mi?
Ama ses olgunlaştıkça sesleri aşağı alıyorsunuz zaten. Tabii.
Değil mi Coşkun abi, siz de konuştuk onu. Ne yapılır?
şimdi evet yani bir iki ton daha pese almak.
Evet.
Orada ama hepimizde bu var. Ben mesela eski albümlerimi dinliyorum. Akıllara zarar. Şu anda ben eski albümlerimden 2 ton daha pes okuyorum.
Ama öyle. Hepimiz için geçerli.
Mesela ben Re'den okurdum. Şimdi Si'den okuyorum.
Ses toklaşıyor.
Re'ye yani daha da pes. Şimdi olgunlaştıkça sesler de biraz olgunlaşıyor. Onun için İbrahim Bey herhalde anlatmak istediğini o. Yani geçmiş yıllarda Re'den okuyorsa şimdi en azından Si'ye geçebilir yani.
C okuyordum.
Evet.
Şimdi her normal
Zaten si okuyordu. O benim için, benimleyken
C mi okuyordun?
mensiz parçaları
R'ye kadar çıkabiliyordu. Onun öyle bir özelliği vardı.
Şimdi çok ilmi konuşunca Bülent Ersoy gibi oldu. C'lerden falan, biraz da komalardan falan Türk sanat müziğinin.
<laughs>
Ama benim kastettiğim şu, yani bir de yılların getirdiği bir tecrübe var. Yani şarkının ele alınışı değil mi?
Vallahi çok iyi anlıyoruz. Yani onu
Yani yorumu değil mi? Artık yani sesini göstermeye çalışmıyor, yorumlamaya çalışıyor yani.
İbrahim Beyciğim çok iyi anladık. Birkaç ton pesten okuyalım demek istiyor. Mantıklı mı?
Bir de onun yorumu ne olur şimdi yeni ben?
Ben şimdi Si okuyordum, La'ya geçtim.
E tamam, zaten yapmış.
Yani çünkü niye? Hem orada antrenman yapar.
Zaten. Evet.
Yavaş yavaş ondan sonra yine Si'ye çıkabilirim ben. Yine oradan okuyabilirim.
Ama zaten yapmış. İbrahim Bey yapmış Okan'cığım. Yani onu pese düşmüş yani.
Yani müzikal...
Eski tonlardan okumuyor şu anda.
6 programımızı Si çektik.
Evet.
Sen Si'ye gel var ya, Si çektik.
E tamam o zaman. Evet.
Ama şimdi iki programda La'dan okuyoruz.
E tamam işte o zaman iş bitmiş. Evet.
Tabii bu bizi bana düşmez bunu söylemek. Benimle ilgili...
Sana düşer düşer. Niye düşmez?
Estağfurullah.